I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Türkiye'den bir misafirimiz geliyor. Şu an onu almaya gidiyorum. Ee, bir süredir bize yazıyordu. Venezuela'ya gelip yeni bir hayat kurmak istiyorum. Oralarda çalışmak istiyorum, ne yapabilirim diye. Biz de kendisine yol gösterdik. Kararını verdi. Ee, bugün itibariyle, yani on yedi Kasım itibariyle arkadaş Venezuela'ya geliyor. Biz de kendimize yakışır şekilde, e, kendisini ağırlayacağız. Hiçbir menfaat beklentisi olmadan, e, sadece YouTube kanalıyla bize ulaşması sebebiyle biz de elimizden geldiğince Venezuela ile ilgili bütün konularda yardımcı olacağız kendisine. Şu an, e, havalanına doğru gidiyorum. Yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir mesafede Caracas'tan. E, kendisini aldığımda eğer, e, onay verirse, isterse onu da videoya eklemeyi düşünüyorum. Onun da buradaki tecrübelerini, hayatındaki değişiklikleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben buraya gelecek hiçbir arkadaşın yapacağı işi küçümseyerek ya da önemseyerek, e, kendilerine yardımcı olmuyorum. E, buradan Sizin aracılığınızla bu video vasıtasıyla da söylüyorum. Kesinlikle Venezuela'ya gelip iş yapmak isteyen, e, sıfır sermayelerle de gelmiş olsa dahi elimden geldiğince bütün işlerinde yardımcı olurum arkadaşlar. Ben bilginin e, paylaştıkça çoğalacağına inanan bir insanım. O sebeple kimseyi küçümsemeden, parasıyla kendisine değer vermeden her türlü elimizden gelen desteği kendilerine sağlarız. Yeter ki art niyet içerisinde olmasınlar. Vatan millet sevgisiyle burada hayat mücadelesi için, rızıkları için mücadele vermek için gelsinler. Ama bir suçtan ötürü ya da illegal bir durumdan dolayı ülkeye gelen arkadaşlara kesinlikle hiç sıcak bakmıyorum. Kendilerine yardımcı olmam. Onu da belirtelim yani. E, burası Venezuela'nın e, Caracas'ın havaalanı. Gayet küçük bir havaalanı. E, dediğim gibi yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir mesafede Caracas'a. Deniz kenarında. E, kendisi de arkadaş gelmiş, mesaj attı. Şimdi kendisini alacağım. Bu videoyu yapmamdaki amaç, e, gaye e, buraya gelen bir arkadaşın videosunu yapmak değil. Amaç burada biz Türkiye'den gelen arkadaşlara iyi niyetle e, gelen arkadaşlara her türlü desteğimizi verdiğimizi göstermek maksadıyla bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi havalanı bundan ibaret. Gayet küçük bir havalanı. Bir ara yıllardır e, Türk Hava Yolları'ndan başka buraya uçuş yapan bir havayolu şirketi yoktu. Şimdi yavaş yavaş e, komşu ülkelerden uçuşlar, hatta Madrid'e dahi, e, Avrupa'ya dahi uçuşlar başladı yavaştan. Buenos días. Gracias. Saliendo, ¿no? Pagando o adentro. Saliendo podemos pagarlo. Adentro. Ah, ya, ok. Está bien.
Ustam hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Yolculuğun nasıl geçti?
İyi, çok şükür güzel geçti ya, bir sıkıntı olmadı.
Bir sıkıntı oldu mu içeri girerken?
Yok yok, pek bir sıkıntı olmadı.
E, güzel.
Sadece birkaç soru sordular. Hatta tek soru sordular.
Tek soru soruyor. Tamam. E, şu an Caracas'a doğru.
Sa- as- aslında sanırım senin e, hazırlıkların sayesinde
Benim hazırlıklar sayesinde. Güzel.
öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Evet.
Yoksa birkaç kişiyi bayağı kenara aldılar yani.
Evet. Şimdi sohbetimizi arabada devam ederiz.
Tamam.
Buyur gidelim abi.
Bunları o zaman iki çok küçük o. Ondan atayım da dedim. Uçak korkum da vardı, onu yeneyim dedim. Ona da baktım uçakta korkmuyor musun dedim, vazgeçtim. İçsem uyuturdu belki de.
Evet.
İçmedim. En küçük versiyonuydu zaten ikilik. Niye ötüyor?
Arabanın sıkıntısı var. Varız. Biraz.
Başlasın.
Allah Allah. O sizin ilk yurt dışı siyaset ee, seyahatiniz miydi?
Yok değil.
Başka bir yerlerde görev yaptınız mı siz?
Görev değil de gezi amaçlı falan çıktım yurt dışına.
Ha, gez yapın. Çalışmadınız usta olarak bir yerde.
Yurt dışında hiç çalışmam yok.
Şimdi yaklaşık bir yirmi beş ile otuz dakika yolculuk yapacağız.
Evet.
Caracas'a doğru.
Evet. Karadeniz'i andırıyor oralarda.
Öyle mi? Evet. Ee, dönüyorum Mustafa. Havaalanından çıktım. Yok çok şükür. Seni o zaman al- almaya geliyorum. Evdesin. Ha, o zaman tamam. Sen ne zaman istersen? Ha, yok çok şükür abi. Görüşürüz. Görüşürüz.
Kim?
Benim araba serviste.
Ne?
Arkadaşın arabasını aldım. Biliyor.
Evet.
O da bir sıkıntı var mı diye merak ediyor.
Doğru.
Ya bekledim bekledim baktım çıkan yok. Dedim yine aynı sıkıntıyı yaşayacağız.
İnternet bir bağlandı.
Yani böyle çok gönderdiklerimiz oldu biliyor musun?
Doğru.
Adam buraya büyük iş yapmaya geliyor. Ciddi yatırım yapacaktı buraya.
Ama ben on dakika falan bekledim.
Geri gönderdiler adamı.
Ciddi bir beklemem de olmadı herhalde. Sıra falan çoktu, onları bekledik. Sonra on on beş dakika beni bekletti. Diğerleri hala bekliyordu. Beni çağırdılar evrakları falan verince. Sonra sorduğu tek şey e, ilk çıkışın yurt dışına dedi. Yok dedim, ben beş tane pasaport eskittim. Onda yok.
İngilizce mi soruyor?
Şeyden yaptık, Google'dan.
Ha böyle.
Çeviriden sordu bana. Ben de dedim ben beş tane pasaport eskittim. Yeni pasaportum bir süredir çıkmıyordum. Onları attım dedim.
Şimdi buraya, yani sadece buraya değil dünyanın her yerinde seyahat ettiğinizde gidiş dönüş biletinizin mutlaka olması lazım.
He, onu adam iptal edecek bileti.
Otel rezervasyonu olması lazım.
Orada sıkıntımız olur mu?
Evet.
Yapar değil mi?
Yapar yapar. O bir şey söylediyse yapar.
Akşam parasını havaalanında yolladım.
Ay. Ama ne kadar kolay oldu değil mi? Böyle.
He ya. Çok kolay oldu da bir kötülüğü oldu. Koltuk seçme ücretliydi dedim ya sana, koltuk seçiyorum diye. Seçtirmedi.
Olsun ne olacak ya.
Nevşehir'den rahat geldim de şeyde cam önüne atmış beni.
Olsun.
Adamı kaldırıp bir iki kez zor çıkabildim. Ben biraz da insanlara rahatsızlık vermeyi sevmem.
Yani neticede yüzde elli ihtimal var. Ya cam kenarı olacaksın ya koltuk olacak, şey olacaksın, koridor olacaksın. Yani çok uzak bir ihtimal değil yani.
Müthiş bir uçaktı ya. Üç, üçerden dokuz koltuk sırası var.
Evet biliyorum büyük.
Böyle bir yolculuk düşünemiyorum. Hayal edemiyordum yani. Git git git. on üç saat uçtuk havada ya. Ben geri gidemem buradan.
Evet.
<laughs> Bu yolu bir daha çekmem ben. Beni sevenler gelsin buraya.
Yani ben hiç öyle uçak e, yolculuğunda öyle sıkıntı yaşamıyorum.
Ya ben bilmediğim şeyde daha önce Dubai'ye gittim mesela.
Ya kitap okursun ya film izlersin.
Ee, dört buçuk saat çekiyordu İstanbul'da. Git dört buçuk gel dört buçuk. Kıbrıs'a falan gittim bir yere uçakla. En kötüsü de ben bir tatile gittiydim. Bizim hediye bir tatildi. İstanbul'da Pırpır'a bindik. Kırım'ın Yalta diye bir beldesi var. Duymuşsundur belki tatil yeri. Oraya gittik. Pırpırla gittik, pırpırla geldik.
O çok pırpır dediğiniz helikopter mi kastediyorsunuz?
Yok ya normal
Tek motorlu uçaklardan yani.
pervaneli uçaklar. Böyle kırk kişilik falan otobüs gibi.
kırk kişilik.
He. Ama o, o yolculuk beni çok korkuttu. Ben uçak fobisi oluşturdu. Rus uçağı. Ya bu dediğimde de yirmi seneden fazla oldu.
Nihayet Caracas'a geldiniz.
Çok şükür.
Konuşuyorduk. Geleceğiniz, gelmeyeceğiniz. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız.
Ya ben hiç kararsız olmadım ya.
Geldiniz.
Sadece önüme çıkan engellerde sıkıntı yaşadım işte. Kendi halletmem gereken işler, kendi sıkıntılarım vardı. Onları çözmekte biraz zaman kaybettim. Yoksa kararsızlık hiç olmadı yani.
Evet.
Sana ilk ulaştığımda dediğimden bu yana çok ciddi bir şekilde kararlıydım. Hatta son anda bile bir terslik yaşadım, onu bile aştım.
Evet.
Arabaya geldiler, almadan gittiler.
Aa.
Araba duruyor şimdi.
<laughs> Oo.
Vekalet bıraktım.
Saçma sapan insanlar.
Hani dedim ya millet ekmek.
Niye almıyorlar? Sebep?
Ya bizim arkada arabanın bir tane çarpma vardı. Ona bağlı bagaj kapağının altında bir tane dört santimlik bir boya var.
Evet.
Ondan bir de çarpmanın etkisi şeyin içinde, bagajın içinde işlek var. Bunu gösterdim adama. Telefonda şeyle, çarpma bağlantıyla gösterdim dedim. Bak burada bu var. Ta çiziklerini, böyle küçük kuş gözleri falan var. Hepsini tek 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 gösterdim adama. Bak sonra gelip gitme dedim. Onları bilerek dedim.
Evet.
Eğer almıyorsan şimdi karar ver, alma dedim. Yok abi geliyorum dedi. Yanına bir tane ekspertiz yerine ekspertize götürecektik sözde gelince. Yolda aradı dedi geliyoruz işte tamam. Ekspertize gideceğiz dedim. Ben Nevşehir'e geçeyim sen de oraya gel dedim. Yok abi dedi ekspertize gitmeyeceğiz dedi. E ekspertizsiz mi alacaksın dedim. He dedi. Tamam o zaman fark etmez benim için dedi. Ben dediklerimin arkasındayım dedi. Bir geldi Avanos'a. Yanında bir tane kaportacı getirmiş.
Evet.
Adam arabanın sağına baktı, soluna baktı. En son dedim işte o boyalı yer Şura mıydı abi dedi. Çocuk haya dedim yok şurası. Öyle deyince adam bagajı bir açtı o kaportacı. İçindeki o şeyi bir gördü işlem olan yeri. Bu araba dedi arkadan darbe yemiş dedi. Katlamış içine götürmüş dedi. Bunu alırsan sıkıntı olur başına dedi. Almayalım dedi. Topladı geri götürdü.
Vay.
Ben kaldım orta yerde. Bir de son gün dün oldu bunlar. Param da yok. Artık dedim ya minnet etmeyeceklerime minnet edeceğim.
Evet.
Son çaresi.
İlyas'la bizim videomuzu çektiğimiz yer burası. Evet.
Burası, bura. Beş gösterdi adam yukarıda.
Yani bu saat itibariyle bile hareketi görüyorsun.
Bir de şu hat işini halledelim.
Hı?
Hat işini bir halledelim. Kendimi yarım hissediyorum. Şu an internetim yok. Fotoğraf çekip atacaktım mesela. Sadece bir halledelim.
Tamam, hallederiz. Venezuela ile ilgili ilk izlenimlerin nedir?
Güzel bir iş. Biraz tabii bizim ülkemizde farklı ama beğendim yani, güzel bir.
Beğendin. Peki hayal kırıklarında az önce bahsettiğin gibi bahsetsene. Hayal kırıklığı nedir?
Hayal kırıklığım yok.
Ya Allah ya Bismillah.
Déjame. Ya va.
Esta máquina de café funcionando, hermano.
Sí, sí, sí. Falta mi entrenamiento, más nada.
Sí.
Doğru.
Doğru.
Olay bu işte. Yani buradan dışarıya direkt satış olabilir. Makineleri falan değiştirmek lazım.
Hı?
Alfredo, ven, al, ven al restaurante, por
Makine iş görmez mi?
Hı?
favor. Ven, ayúdame a limpiar poquito aquí, porque hay un
O iş görmez mi?
Görür de daha iyisi var.
pedazo.
Ne gerek var?
Ya viene mi, mi empleado a arreglar un poquito, a limpiar. Esta tiene, no, como tres meses, no, dos meses que lo vimos, no, no lo abrí después.
Ah, ok. Sí, sí, sí. Ya pasó dos meses que habíamos venido.
Sí, más o menos.
Wow.
Un mes y medio, más o menos.
Sí, él llegó de Turquía ayer. Entonces yo quiero hacer con él, si es posible, si hay chance.
Bueno, aquí sí.
Podemos ver arriba, hermano.
No habla español. A explicarte aquí, ven.
Ok.
Mira estas mesones.
Ah, aşağıdaki.
Está doblado. Esta parte va para afuera. Este pedazo va para afuera.
Hı hı.
Y aquí hay donde, mira este vidrio.
Aha.
Este es el vidrio del mostrador por la pizza. Esto fue fabricada a la medida exacta al tamaño del portón. Para cuando esta lo empuja para afuera. Cuando tú cierras, lo empuja para atrás para cerrar la Santa María.
Entendí. Y aquí se vendía pizza.
Sí. Ma mira.
O tezgahı özel yaptım oraya. Dışarıya çıkartıyor birazdan.
Pizza fırını sordun değil mi?
Yok, pizza fırını sormadım.
Var mıymış pizza fırını?
¿Tienes horno también?
Mira.
Ah, está aquí.
Onu göster.
Pero, te voy a decir la verdad. Yo ando en la calle, yo como en la calle a veces. Los hornos ahorita, yo creo que también en Turquía tú puedes conseguir un mejor precio si tú estás importando cosas de allá.
Yo lo tengo.
Los hornos nuevos son de mejor calidad, sale la pizza que esto, la masa. Esta es del horno básico. Esta sirve para hacer pizza y todo, pero, pero mira.
Con la piedra reflectora.
Sí, pero los hornos nuevos ahorita son otra cosa.
Öyle funcionando. Yo tengo uno para lahmacun.
Mm.
Un horno lahmacun.
No sé, esta, estas son para la pizza. Esta amasadora, esta es la...
Está bien.
Esta...
Onu söylüyorum.
Sí,
Sí, ella, ella me...
Ellos acá eh, hacían eventos en las noches.
Eventos.
Sí,
¿Y cómo lo conseguían este evento?
ok. Ellos pedían, ellos pedían un permiso especial al centro comercial para poder estar hasta cierta hora.
¿Por dónde conseguían? ¿Por Instagram? Buenas. Hola.